Gazete Saros YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün Çanakkale'deyiz. Çanakkale Gelibolu'daki Kara İnebeyli yakınlarındaki çok önemli bir noktadayız. Bu noktada Gelibolu Yarımadası'nın fatihlerinden Ece Bey ve Kara İnebey'in türbeleri, mezarları bulunmakta. Çok kısa hemen size bu konuyla ilgili bilgi veriyorum. Burayla ilgili bilgiler veriyorum. Ece Bey bu mekanın ebedi sakinlerinden Ece Bey, Bolayır'da imarette kabri bulunan Gazi Süleyman Paşa'nın gazi beylerinden biridir. Ece Reis aynı zamanda ulu kişi demektir. Bir diğer Gazi Bey, Eceabat'ın Yalova Köyü Akbaş mevkiinde bir zamanlar kabri bulunan Gazi Fazıl Bey'dir. Osmanlı Sultanı Orhan Gazi'nin oğlu Gazi Süleyman Paşa'nın bin üç yüz kırk beş yılı civarında Karesi vilayetine vali olarak atandığında Karesili devlet adamları ve komutanlarından Ece Bey, Gazi Fazıl Bey ve aynı zamanda Evronos Bey ve Hacı İlbey ile birlikte Rumeli'de fetihlerde bulunmuşlardır. Evrenos Bey ve Hacı İlbey'i nereden biliyoruz? İpsala Keşan yöresini de fetheden komutanlardan e, oldukları için biliyoruz. Ve bu gaziler iki Mart bin üç yüz elli dört tarihinde Gelibolu Kalesi'ni fethederek Türk ve dünya tarihine yeni bir yön vermişlerdir. Bu fetihle birlikte Osmanlılar Rumeli'ye yerleşmişler ve asırlarca gaza geleneğini sürdürmüşlerdir. Yine Kara İnebey de halk arasında Kara Nebi olarak bilinmektedir. Kara İnebeyli köyüne adını veren ulu kişi olduğu kabul edilir. Yine yeni fethedilen bu bölgeye gelen Karesili Türkler, Türkmenler aşiret, ocak veya oymak şeklinde yerleşmişlerdir. Kara İnebeyli köyü gibi bunların birçoğu başlarındaki beylerin adını alarak köyler kurmuşlardır. Neresi gibi? Tıpkı Trakya'daki Balaban Köyü gibi, Balaban Koru gibi, tıpkı Kurtbey Köyü gibi. Bugünün köyü, eskinin beldesi. Ve bin dört yüz yetmiş beş tarihli Osmanlı Tahrir Defteri'nde köyün adı aynı şekilde geçmektedir. O tarihte köyde otuz yedi tane piyade ve kırk yedi yamak ile sekiz tane sipahi, on iki yamaktan oluşan toplam yüz dört kişi askerlik yapmaktadır. Ece Bey ve Kara İnebey'in şu anki kabri ve çevre tanzimi ise bundan on yıl önce iki bin on dört yılında İçtaş şirketi tarafından yapılmış. Bizlere bu toprakları bırakanların mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve sizleri e, Ece Bey ve Kara Nebi'nin e, mezarlarıyla, türbelerinin videolarıyla videomu sonlandırıyorum. Burada bir eksiği dile getiriyorum. Konuşamıyorum aşırı şiddetli rüzgardan.
Türk bayrağı bulunmuyor. Umarım yetkililer, Çanakkale Valiliği, Çanakkale İl Özel İdaresi sesimizi duyar. Buraya bir tane de e, Türk bayrağı bırakır. Ve yine buradan da Karainebeyli'ye doğru görüyoruz. Arkamızda da Gelibolu Yarımadası sırtlarını görüyoruz. Bu toprakları boş bırakmayan, bu topraklara zamanında sahip çıkan, bizlere emanet eden tüm şehitlerimizi bir kez daha saygı, rahmet ve minnetle anıyor, yad ediyoruz.